İşte idarecilerin, toplumların şunu kabullenmeleri gerekir. Nasıl ki ateistler var, kabulleniyorsunuz. Az önce saymış olduğum fikirlere ve düşüncelere sahip insanlar var, kabulleniyorsunuz. Bu topraklarda tevhidi düşünceye sahip olan insanların da var olduğunu, böyle bir fikrin ve düşüncenin de var olduğunu yönetimler, idareler, toplumlar kabullenmek zorundalar. Biz uzaydan gelmedik kardeşim. Biz bir toprağın adamıyız. Sen ben nasıl Konyalıysak ben de Konyalıyım. Sen ben nasıl Türkiye'liysek, işte Doğuluysak, Batılıysak, Karadenizliysek, Güneyliysek biz de aynı buranın adamıyız. Uzaydan gelmedik biz. Bu toprakların adamıyız. Biz de buranın halkıyız. O zaman bu topraklarda var olan her düşünceye saygılıysanız o zaman bize de saygılı olacaksınız. İnsanların niçin açılan o kitap evlerine, niçin açılan bu dergi binalarına, bu seminerlere, bu mescitlere niçin yöneldikleri noktasında kafa yormaları gerekir. Yani bu düşüncenin kökünü kazıma noktasında plan yapacağına yöneticiler, toplumlar, idareciler şu noktada kafa yorsunlar. Ya biz ne yapıyoruz da bu insanlar bu görüşlere meylediyorlar yani. Niye yayılıyor bu görüşler, bu düşünceler? Niye her memlekette bir ne bileyim bir kitap evi var? Niye her memlekette bir dergi var? Her memlekette böyle bir mescit var? Her memlekette bu düşünceye sahip bir dernek var, vakıf var. Buna kafa yor.